Bodrum'un Gölköy Mahallesi'nde bir otelde bir kişinin ölümü, 3 kişinin de yaralanmasıyla sonlanan silahlı çatışmanın ardından gözaltına alınan, aralarında bir infaz koruma memurunun da bulunduğu 5 şüpheli jandarma ekipleri tarafından yoğun güvenlik önlemi altında Bodrum Adliyesi'ne sevk edildi. Olay 27 Ağustos Pazar günü saat 23 sıralarında Göltürkbükü Mahallesi'ndeki bir otelde meydana geldi. İddiaya göre otomobille otele gelen Ömer Ataş, Mert Ali A, Emirhan B ile aralarında husumet bulunan ve otelde konaklayan Ersin O, Ardahan B ve Yiğitcan B arasında silahlı çatışma çıktı. Olay sırasında oteldekiler ve bölgedeki vatandaşlar büyük panik yaşarken ihbar üzerine bölgeye jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Silahlı çatışmada yaralanan Ardahan B ve Yiğitcan B, Ersin O tarafından otomobille kendi imkanlarıyla özel hastaneye götürülürken, olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan kontrolde Ömer Ataş'ın yaşamını yitirdiği belirlendi. Yaralılardan Mert Ali A da ilk müdahalenin ardından Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ömer Ataş'ın cenazesi savcı ve jandarmanın incelemesinin ardından Muğla Adli Tıp Kurumu'nun morguna kaldırıldı. Olayla ilgili Bodrum İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler geniş çaplı soruşturma başlattı. Yapılan soruşturmada olay günü arkadaşlarını hastaneye götüren Ersin O, Bodrum'da gardiyan olarak görev yapan Burhan C ile telefonda görüşerek arabayı hastaneden almasını istedi. Hastaneye gelen Ersin O, arabayı bıraktıktan sonra kayıplara karıştı. Otomobili götürmek üzere hastaneye gelen Burhan C ve beraberindeki Mehmet S ile Tarık A, jandarma ekipleri tarafından fark edilerek cinayet şüphelisine yardım etmek suçundan gözaltına alındı. Hastanede tedavisi tamamlanan Mert Ali A, Emirhan B ve gözaltında bulunan gardiyan Burhan C ile Mehmet S ve Tarık A işlemlerinin ardından öğle saatlerinde yoğun güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edildi. Hastanede tedavileri devam eden Ardahan B ile Yiğitcan B'nin de tedavileri tamamlandıktan sonra adliyeye sevk edilecekleri belirtildi. Öte yandan jandarma ekipleri Ersin O'yu yakalamak için özel bir ekip kurdu. Ekiplerin Ersin O'yu yakalamak için çalışmaları devam ediyor.